Hadi başlayalım. Adam var. Görevi alacak galiba.
He gördüm. Armoru kırık. Aa, ağaçtan göremedim. Aa,
İki takım
Şu işaret.
arkadaşı var.
var burada galiba.
Tamam, kaldırın işaretleri.
Arkam geldi lan. What the fuck?
Acılar ben uzağım size.
Yürek yemiş ya adam.
Aa daha var mı lan?
Down oldu, bir daha var. Önümde önümde önümde. Arkadaşı down. Arkadaşı down.
Gidiyorum.
Arkadaşı down onun.
Beni biri arkaladı da. Airstrike attım abi oraya. İçeride mi bunlar ya?
Lan adam adam kalktı mı lan amına koyayım?
İçeride galiba biri.
Kill gelmedi hala.
Kalkmıştır abi. Down. Aa burada burada burada. Ya of.
Abi bu nasıl bir saçmalık, ben anlamıyorum ya.
Vay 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 vay.
Ya adam finish çekti yanlışlıkla bana. Aa öldü lan. Salak.
<laughs>
Adam hepimizi sikti mi lan orada?
Yok ben hayattayım hala.
O-
Adam finish çekiyordu çekemedi amına. Vay elimi sikeyim.
Vur onu ya.
Vallahi elimi sikeyim. Başka hiçbir şey demiyorum.
Helal lan.
Abi ben yok bu oyunu oynayamıyorum. Abi ben onları nasıl vuramadım ki? Çıldıracağım ya.
Olur abi olur. İlk yerlerde olur.
Yok kanka bu bende bir ibnelik var ya.
Nereye atlayacağım ya?
Oh super, je te rends
Bu işin içinde bir ibnelik var diyorsun ha.
Yok.
İn şunlardan birine.
Solumdaydı lan. Beyler adam gelmiş.
Oo deniyor bak. Bir de burada bayrakta var.
Biri down. Tepedeki down.
Bay bayrakta var. Ha tamam.
Airstrike attım ona.
Tamam.
Ee, Stronghold binasında iki kişi var.
Dikkat edin. Helal.
Kırık. Kırık biri üstteki.
Aşağıda da var. Down aşağıda. Bitirdim aşağıdakini.
Air geldi, air geldi.
Bana strike attı. Nereye attığını anlayamadım.
Planting mine.
Nerede adam?
Burada değil.
Kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Evin içine kalmadı değil mi adam?
Yok yok kalmadı abi. Şu tepedekini lootlamaya gidiyorum ya.
Tam kaçıyor aynen.
O kaçıyor abi.
Oğlum bu ne önümüz? Önümüz ne? Oğlum ara yola bakın.
Çok mu adam var?
Yola bakın, yola bakın.
Gördüm gördüm.
Abi çıkamadım dağdan, sikeceğim oyun mekaniklerini ya.
Adler geliyorum yanına.
Oğlum bu ne böyle?
Dikkat et, çok oynama da. Ha gördüm.
Yukarıdakinde A R var mıydı ya? Neyse.
Önümüzde var abi. Hemen önümde. Aşağı. Bizimle aynı yerdeler galiba. Burada bir yerde adam var.
Var var hala var.
Sol sol sol. İkiler.
Gördüm, aşağı doğru gidiyor.
Kırık. Down biri. Diğeri karşıda.
Geldi.
Mı? Hayır değil.
Nice.
Vay arkadaş adam.
Allah'ım ilerideki şeyi adam sandım.
Şu kimin işareti? Şu benim işaretim. Bak adamlar burada.
Tamam, anlaşıldı.
Tepede tepede.
Gördüm.
Kırık down. Biri down burada.
Airstrike'ım var.
Salla tepeye.
Alttan bakıyor, alttan da bakıyor.
Oh.
Helal.
Down.
Koş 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 koş. Rushla.
I'm taking fire.
Adamlar yok oldu.
Moving.
Merhabalar amına koyayım.
Sikine.
Yok.
Burada şey var, self var. Alın.
Bir tane daha var şurada.
Aşağıda aşağıda.
Oh non, il y en avait encore là, putain.
Alana bak alana.
Allah kahretsin ya. Aşağı doğru kaçtı ipne.
Geliyorum.
Careful. Possible enemy here.
Armor basıyorum. Arkanızda kaldım. Bir tık haberiniz olsun.
İlerleyeyim mi adama?
İlerle. Armor basmıştır ama büyük ihtimal. Gördün adamı.
Şurada adam şurada.
Aynen.
Moving here.
Geliyorum abi.
Careful. Area's marked.
Paraşüt açamadım ya.
Helal.
Allahsız eğim ya. Allahsız. <laughs>
Tamam, onu paket etmişsiniz. Başka, başka nerede var?
O havadaki işaret ne lan?
Görünmüyor şu an.
Bir radar atayım mı önümüze?
Valla.
Alana
Atma atma. Şey olabilir. Baga girebilirsin. Atma.
yok şey ya, portable radar var ya.
Ha, port burada mı? Atma ya. Siktir et bir tane adam için.
Aynen.
Görüyorsunuz mu?
Gereksiz.
Gördüm gördüm onu.
Şeyin arkası sak. Armor yok.
Ben şu binaya geçtim abi.
Nereye gitti lan bu göt?
Uzaklaştı abi. Çok ses yapıyorsunuz ha.
Solumuzda bir ses var lan.
Aynen aynen aynen. Yukarı doğru sıktı bak adam.
Gördüm adamı. Şurada. Şurada adamlar var iki tane en az.
Tamam.
Bakıyorum orada. Alan dışı kalacaklar ha. Siz de alan dışınız ama.
Evet evet.
Down o.
Down oldu.
Aldım onu.
Taking effective fire.
Bir tane daha down oldu.
Bizden sıkıyorlar. Benim gaz maskem yokmuş ya. Çatıya çıkıyorum. Ay çıkamadım.
Endure.
Ananı sikeyim.
Şurada iki tane down'um var ama. Bakamıyoruz herhalde.
Claymore set. Planting Claymore.
Ananı sikeyim. Burası ne kadar açık böyle.
They tagged me.
Air geldi, Allah kahretsin.
Onanı sik.
Geri çekil, geri çekil.
İnşallah yemem.
Arka kapıdan çıkalım beyler.
Ben yiyorum şu anda.
Her yerden yarrağı yiyoruz zaten de.
Throwing a stun grenade.
yedi adamlar, stun'ı yedi.
Throwing Semtex.
Attım Semtex'leri.
Stun grenade out.
Armor'u yok.
Bir stun daha yediler. Oğlum adam pencerede ya.
Lan burada adam var. Bir tane down, bir tane down. Yalanlamış herifler çalın içinde. Oo.
Bende de down'um.
Oğlum adam içeride, vur şunu vur.
Dur abi dur, her yerde adam var zaten.
Ya olamaz ya.
Bak burada, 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 burada. Gerçi ghost olabilir onlar.
Kaldırdılar ha.
Beyler ghost var sağınızda.
Yuh. Yok etti ya.
Sen de oyun.
Ha.
As. Arka.
Arkada Ghost var. Bunlar vurdu beni işte. Ghost bu götler.
Görev başarısız.
Direkt yılan bunlar ha. Çalının içindeydi amına koyayım herif.
Aynen aynen.
İnşallah çalışır. Hadi hayırlısı. Nereye?
Bakıyorum. Allah belanı versin. Trenden vurdu beni adam. Atladı orospu çocuğu. Aşağıdayım ben bu arada. Çoktan indim. Ya şerefsiz ya.
Armor yok karşımdaki. Juggernaut geldi ha, dikkat et. Mermi bitti. Mermi bitti, ölme.
Aldım aldım aldım. Gördüm.
Ölmedi galiba.
I need a small car run.
Burada birisi mayın atmış. Bende.
Geliyorum yanına. Orospu çocuğu.
Ya. Al onu amına. Çek beni direkt. Bayda mayın var ama dikkat et. Adam var.
Gördüm.
Bilerek indim. Koşuyorum sağlı. Sen ileri doğru durarsın. Duruyorsun.
Arabaya bindiler.
Düşürdüler soldan.
Üst kata çıkıyorum, düşme.
Arkandan geliyor, armor yok. Dur yani. Doldurmak büyük ihtimal.
A- altımdalar.
Kankam.
Bu- Düşürdüm onu da sağdaki kaldı. Armor basıyor.
Senin altından sıkıyor amına koyayım adam ya.
Aldım onu. Başka var mı?
Senin altında vardı. Solunda hemen.
Abi iki tane aldım.
Senin altında kanka direkt. Direkt altında.
Hemen altında mı?
Evet.
Nerede bu ya?
Arabaya biniyordu. Arabanın oradaydı.
Gördüm. Uçuyor.
Başka biri vurdu onu.
Bay var mı yakınlarda? Dur ben şu adamları lootlayayım ya, değil mi?
Şurası var da.
Oğlum amına koyayım.
Ben ya.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Kalkma direkt. Gazını at istersen. Başkaları bastı ona. Ya saçmalık ya. Ya bu oyun saç saçmalık.
Ya vallahi söveceğim ya. Yemin ediyorum söveceğim ya. Amına koyayım bak, kapının oradan geçtim, dedim ki kapının orada dedim işler mişler ortaya geçeyim en iyisi dedim.
Vallahi saçmalık.
Amına koyayım. Kapının orada dursam belki ölmeyeceğim, biliyor musun?
Vallahi saçmalık ya.